Bu topraklarda hiçbir zaman kıymetsiz bir seçim, kritik olmayan bir seçim yoktur.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, AK Parti Teşkilatı tarafından Mersin'in Erdemli ilçesinde gerçekleştirilen mitingde konuştu.
Bu memlekette yirmi sekiz Şubat'ta insanlar dinini ve inancını çocuklarına öğretmek istediler. on beş yaşından aşağı olana müsaade etmek istediler. iki bin ikide Tayyip Erdoğan iktidar oldu. Bu ülkede herkes, Allah'a şükürler olsun, o yasağı, o baskıyı elli gramlık oy pusulasıyla kaldırdı, elinin tersiyle itti ve millet kendi inancıyla, kendi değerleriyle buluştu.
İçişleri Bakanı Soylu, Türkiye karar verdi. Kandil'e gidecek, siz buna itiraz edin. Muharrem Efendi sen buna itiraz etsen, Amerika'da itiraz etse, Selahattin Demirtaş'ı çıkarmak için gayret de göstersen, biz o Kandil'e Türk bayrağını dikiyoruz, dikeceğiz dedi.
Kandil, Kandil'e de bu arada gitmenin gereği yok diyor. Nereden çıktı bu mesele, Kandil meselesi? Çünkü birileri onların kulaklarına kar suyu kaçırmışlar. Türkiye karar verdi. Kandil'e girecek, siz buna itiraz edin. Muharrem'e, Muharrem Efendi, sen buna da itiraz etsen, Amerika da itiraz etse, Selahattin Demirtaş'ı çıkarmak için gayret de göstersen, biz o Kandil'e Türk bayrağını dikiyoruz, dikeceğiz, hiç merak etme.